Akrep ve yükselen akrepler hoş geldiniz. Bugün geliyoruz zodyağın en tehlikeli, en gizemli, en manyetik enerjisine. Tabii ki bu burç Akrep Burcu. Akrep sadece bir burç değil, bu resmen böyle iyileştiren ama önce yakan büyük bir frekanstır. Hani bazı insanlar vardır, gözünün içine böyle bakar, hiçbir şey söylemez ama içindeki dosyaları açmış gibi hissedersin. İşte o enerji Akrep Burcu. Bu videoda sadece özellik falan saymayacağım. Biz bugün akrebin karanlık ışık döngüsünü, küllerinden doğuş evresini ve evrelerini, hangi yaşta nasıl sınandığını, kimlere güvenip kimlere sırt döndüğünü, hangi yarayla doğduğunu ve nasıl şifalandığını konuşacağız. Evet, hepimiz sakinsek lütfen çok dikkatli bir şekilde bu videoya dahil olmanı istiyorum. O zaman başlıyoruz. Şimdi akrep nasıl bir enerjidedir? Akrep ruhu dünyaya gelirken diyor ki ben kolay yaşamaya gelmedim. Ben dönüşmeye geldim. Akrep severse dibine kadar sever. Güvenirse ölümüne kadar gider. Kırılırsa da yok eder. Affetmeyi başarırsa yeniden doğar. Eğer karşısındaki kişiyle ruh bağı kurarsa da kolay kolay kopmaz. Koptuğunda da zaten hissettirir ve bunu kendi de ben artık bundan kopuyorum der. Akrep sezgisi öyle yüksektir ki daha sen yalan söylemeye niyetlenirken o aslında senin niyetini çoktan hissetmiştir. Ağzınla bir şey diyorsun ama enerjin başka konuşuyorsa akrep bunu yemiyor. Bir anda çözebilir. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Akrep birini çözünce artık dönüşü yoktur. Ya içeri alır ya da tamamen yüzüne kapıyı kapatır. Yani anahtarı kırar atar, öyle söyleyeyim. Şimdi sana akrebin hayatını bir film gibi anlatacağım. Bu burcun hayatı düz gitmez. Düşer, kırılır, yanar, yeniden doğar. Sürekli böyle bir değişim içindedir. Yaşlara göre bakacak olursak da akrepte biraz daha erkene çekeceğim bu yaş olayını. 0-7 yaşta zaten zemin atılıyor. Yani evdeki duygu atmosferini böyle sünger gibi çeker. Eğer kavga varsa içine gömer bu kavgayı, tartışmayı. Sevgi varsa bunu içinde büyütür. Çocuk bile olsa her şeyi fark eden bir burçtur Akrep Burcu. Ama genelde susar çocuk yaşlarda. 8 ve 14 yaş aralığı karanlıkla ilk temas, yani arkadaşlık sınavı, güven kırıklıkları, belki ailede kopukluk, belki okulda yalnızlık çekebilir. İlk kime güvenilir sorusu tam burada doğar. 15 ve 20 yaş arasında ilk büyük kırılma gelir aslında akrep burçlarına. Aşk gider, tutku girer, hayatına kayıp gider gelir, terk mi edildi, aldatıldı mı, değersiz mi görüldü, yoksa değersiz mi hissetti? İşte akrebin içindeki karanlık burada uyanışa geçecektir. Ve büyük dönüşümün fragmanı başlıyor olacak aslında. 21 ve 27 yaş karma açılıyor demektir. Burada akrep aynı Olayı farklı yüzlerle tekrar tekrar yaşamaya başlayacaktır. Güven, ihanet, tutku, güç savaşları bunları deneyimleyecektir. Ders alamazsa evren aynı sınavı geri gönderir. Yani bak bakalım bu defa hani ne yapacaksın? Bir önceki yaptığın tavrında bir değişiklik olacak mı? Öğrendin mi? Gibi sınavlara tabi tutar. 28-30 yaş arasında Plüto tokadı gelebilir. Çünkü kader dönüyor akrep için. Yani en sert geçişlerden biridir. Bu yaşlarda genelde ilişki biter, ev taşınır, iş çöker. Yani bir şey kökten değişir mutlaka. Ama sonra küllerden doğuş başlar. Yani ben sahneye çıkar, benliği, benlik kimliği sahneye çıkar. 31 ve 35 yaş bilgelik yükleniyordur akrebe. Artık akrep gölgeyle yüzleşmeye başladığını yavaş yavaş hisseder. Yaralarını saklamak yerine şifalandırmayı tercih edecektir. Psikoloji, enerji, derinlik, zihni değişir bu alanlarda. Yani ruhu büyür. 35 ve 38 yaş genelde karmik kapısıdır. Yani karmik kapı kapanışı diyebiliriz. Eski hesaplar geri gelir. Sen affettin mi? Tamamladın mı? Bununla alakalı yüzleşmeler yaşar. Zaten yüzleşme, kabullenme ve özgürleşmeye tanık olacaktır. Akrep bu dönemde gerçekten güçlenir. Yani bu sınavlardan geçtiğinde gerçekten güçlü bir karaktere sahip olacaktır. 40 plus <laughs> yani 40 yaş ve üstünde zaten uyanmış akrepler vardır. 40 yaş üstü genelde uyanmışlardır. Çünkü Phoenix modundadır artık. Yani artık drama yok, oyun yok, bilgelik ve güç vardır. Sezgi, bilgelik, güç ve sezgi üçlüsü birleşir akrepte. Gerçek akrep aslında burada doğacaktır. Yani artık o akrebin yakan tarafı şifalandırmaya geçecektir. Zaten o yaştan sonra da akrebi kolay kolay kimse deviremez, öyle söyleyebilirim. İkili ilişkiler ve aşk konularında aşkını anlamak istiyorsan bir akrebin şunları yapabilirsin, bakabilirsin. Akrep için aşk beden değil, bağdır aslında. Yani ilişki değil de anlaşmadır. Bir gülücük, tebessüm değildir. Teslimiyettir akrep için aşk. Çok tutkulu yaşarlar. Çünkü akrep severse kendini verir. Ruhu açılır, böyle enerjisini inanılmaz bağlar karşı tarafa, partnerine. Ama ihanete uğradığı zaman eyvah eyvah. Geçmiş olsun, yıktın, yani bitti. Çünkü bu burcun aşkı ya siyahtır ya beyazdır. Yani ya çok sevecek ya da hiç, hiç yani yanına bile yaklaşamazsın. Arası yok diyebilirim. Akrebin en gizli gücü insanı gözle görmez, enerjiyle görür. Akrep enerjiyle büyütür karşındaki insanı. Sen böyle konuşursun ama o böyle gözleriyle seni tarar. Ses tonuna, bakışına, nefesine, her şeyini böyle dikkatli dikkatli inceler. Sevinç mi saklıyorsun, korkunu mu saklıyorsun, aldattın mı, aldatmadın mı? Ya bunların hepsini zaten akrep biliyordur.
O yüzden bu burç genelde kolay güvenmez. Güvendiyse özel hisseder ve herkes olmaz onun için artık. Yani o karşındaki onun için çok özel. Spiritüel olarak kodlarına baktığımda kısa ama çok böyle ince bir şey söyleyeceğim. Renkleri bordo ve siyahtır. Mor da olabilir. Taşları obsidyen, onyx mesela çok uyumludur. Bu taşları bu arada taşıyabilirsiniz üzerinizde. Sayısı 9'dur. 9 yeniden doğuş sayısı olduğu için bu sayı akrebin DNA'sında vardır. Yani düştüğünde 9 defa kalkar, bitti dediğinde yeniden doğar, yeniden başlar. Akrebin ruhu ölmekten korkmaz. Çünkü geri dönüşünün daha güçlü olacağını her zaman bilir. Gölge yanları ise, ama şifaya dönünce de tabii güce evrilir gölge yanları. Akrep inanılmaz kıskanç, takıntı var, sessizdir. Sessiz cezalandırma diyeyim pardon. Kontrol ihtiyacı vardır. İntikam hissi akreplerde müthiş yani. Ben bu kadar intikamcı bir <laughs> burç görmedim. Ama güzel. Yani bu karanlık dönüştüğünde içinde o öyle bir şifacı doğar ki yani akrep akrep olmaktan çıkar diyebilirim. Böyle bir öğretmen doğar sanki içinden. Sonuçta her burcunda bir negatif yönü var. Şimdi akrebin gölgesine baktığımda onun altın madeni olarak ben söyleyebilirim. Küllerinden doğmak senin kaderin değil, senin doğan akrep. Bunu hiçbir zaman unutma. Tüm akrep ve yükselen akrep arkadaşlarımı çok çok öpüyorum buradan. Bu videoyu izlediysen ve bir akrepsen veya hayatında bir akrep varsa bu enerji seni çağırıyor demektir. Eğer bu enerji sana işlediyse yorumlara bir akrep bırakabilirsin. Ben anlarım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Tekrar bir sonraki burçta görüşmek üzere. Hoşça kal.